Merhaba arkadaşlar, ben Özel Eğitim Öğretmeni Uğur Bozkurt. Bugün size kavram öğretim yöntemlerinden basamaklandırılmış öğretim yöntemini anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Basamaklandırılmış yöntem öğretim sürecinde yap, göster, söyle ve yaz basamaklarına ilişkin etkinlikleri içermektedir. Yap, göster, söyle ve yaz basamaklarında öğretmenin gerçekleştirdiği hareketin her biri çocuk tarafından bir karşı hareketi gerektirir. Gördüğünüz tabloda öğretmen, öğrenci, öğretmen, öğrenci, öğretmen, öğrenci. Az önce demiştim ki yap, göster, söyle ve yaz içerir. Şöyle tekrar dönelim. Yap, göster, söyle ve yaz. Basamaklandırılmış öğretim yönteminde bu gördüğünüz tabloda her biri öğretmen ve karşısında öğrencinin hareketliliğini gösteren tablodur. Şöyle başlayalım. Birinci tabloda öğretmen yapacak, öğrenci yapacak, öğretmen yapacak, öğrenci gösterecek, öğretmen yapacak, öğretmen söyleyecek, öğretmen yapacak, öğrenci yazacak. Bildirimlerine gelince ise şöyle. Öğretmen ben yaptım, sen de yap diyecek. Öğretmen ben yaptım, sen de göster diyecek, çocuk gösterecek. Öğretmen ben yaptım, sen söyle diyecek, çocuk söyleyecek. Öğretmen ben yaptım, sen yaz diyecek ve çocuk yazacak. İkinci tabloda öğretmen gösterecek, ben gösterdim, sen de yap diyecek, çocuk yapacak. Öğretmen ben gösterdim, sen de göster diyecek, çocuk gösterecek. Öğretmen gösterecek, çocuk söyleyecek. Öğretmen gösterecek, çocuğa yaz diyecek ve çocuk yazacak. Üçüncü tabloda öğretmen söyleyecek, öğrenciden yapmasını isteyecek ve öğretmen yapacak, öğrenci yapacak, çok pardon. Öğretmen söyleyecek, öğrenci gösterecek, öğretmen söyleyecek ve öğrenciden söylemesini isteyecek, öğrenci söyleyecek, öğretmen söyleyecek, öğrenciden yazmasını isteyecek, öğrenci yazacak. Dördüncü tabloda öğretmen yazacak, öğrenci yapacak, öğretmen yazacak, öğretmen öğrenci gösterecek, öğretmen yazacak, öğrenci söyleyecek, öğretmen yazacak, öğrenci yazacak. Dilerseniz bir örnekle devam edelim bu duruma. <coughs> Yap yap basamağımızda öğretmen bir kavramla ilgili örnek veriyorum. Az önce yaptığımız daire ve daire değil kavramı ve ilişkili ilişkisi niteliğiyle ilgili bir şeyden bahsed örnek vererek devam edelim. Öğretmen masada bulunan iki nesneden daireyi alacak ve sol tarafa koyacak. Ben daireyi aldım, sen de daireyi al diyecek. Öğrenci alacak, yap yap basamağı, basamağı gerçekleşecek. Öğretmen daireyi alacak, koyacak, ben daireyi aldım diyecek. Öğrencinin önündeki materyallerden, sen de önündeki materyallerden daireyi göster diyecek. Öğrenci gösterecek. Öğretmen yapacak, öğrenci söyleyecek. Öğretmen önündeki materyallerden daireyi alacak, ben daireyi aldım diyecek. Öğrenciden söylemesini isteyecek. Yani diyecek ki önündeki materyallerden daire olanı söyle. Hangisi daire söyle diyecek. Çocuk daire olduğunu söyleyecek. Öğretmen yapacak, öğrenci yazacak. Öğretmen daireyi alacak, ben daireyi aldım diyecek. Öğrenciden daireyi yazmasını isteyecek, öğrenci yazacak. Öğretmen söyleyecek, bak bu daire diyecek. Öğrenciden önündeki materyallerden daireyi almasını isteyecek, öğrenci alacak. Öğretmen söyleyecek, bak bu daire diyecek. Öğrenciye önündeki materyallerden daireyi göster diyecek. Öğrenci gösterecek. Öğretmen söyleyecek, bak bu daire diyecek. Öğrenciye daire yazmasını isteyecek, öğrenci yazacak. Öğretmen gösterecek, öğrenci yapacak. Yani öğretmen önündeki materyallerden daireyi gösterecek, öğrenciye önündeki materyallerden daireyi al diyecek, öğrenci alacak. Öğretmen önündeki materyallerden göster göster basamağında daireyi gösterecek, öğrenci gö- öğrenciye önündeki materyallerden daireyi göster diyecek, öğrenci gösterecek. Öğretmen önündeki materyallerden daireyi gösterecek, öğrenciye önündekilerden hangisi daire söyle diyecek ya da önündekilerden önündeki nesne nedir diyecek, söyleyecek. Öğretmen gösterecek, öğrenci yazacak. Öğretmen dördüncü tabloda öğretmen yazacak, daire yazacak, öğrenciden önündeki materyallerden daireyi almasını isteyecek. Öğretmen yazacak, öğrenciden önündeki materyallerden daireyi göstermesini isteyecek. Öğretmen yazacak, hangisinin daire olduğunu söylemesini isteyecek. Öğretmen yazacak, öğrenciden yazmasını isteyecek. Bu gördüğünüz bütün basamaklandırılmış öğretim yönteminin her şeyi arkadaşlar. Zaten basamaklandırılmış öğretim yöntemi E, bu bütün üzerine kurulmuştur. Yap, söyle, göster, yaz. Bu tabloyu lütfen unutmayın. Yap yap, yap göster, yap söyle, yap yaz. Söyle yap, söyle göster, söyle söyle, söyle yaz. Göster yap, göster göster, göster söyle, göster yaz. Yaz yap, yaz göster, yaz söyle, yaz yaz. Bu tablo bizim çokça işimize yarayacak tablo arkadaşlar. Çocuklar öğretmeni beceri yaparken görürler, beceriyi açıklamasını dinlerler. Daha sonra çocuklar beceriyi kendileri yaparlar, gösterirler, ne yaptıklarını söylerler ve yazarlar. Basamaklandırılmış yöntemle öğretim yapılırken çocuktan yaparak, göstererek, sözlü ve yazı dil, yazılı dil kullanarak bir tepkide bulunmasını bek-, tepkide bulunması beklenmektedir. Yani basamaklandırılmış yöntem aslında karşılıklı bir tepki olayıdır. Öğretmen tepki verdiğinde çocuktan da karşı bir tepki beklenir. Çocuk doğru tepki verdiğinde davranışı pekiştirmekte, yanlış tepki verdiğinde ise öğretime geri dönülmektedir. Çocuk doğru tepki verdiğinde pekiştireceğiz, yanlış tepki verdiğinde ise öğretimin en başına geri döneceğiz. Yap basamağına gelelim. Yap basamağında öğretmen gerçek nesneleri kullanır ve çocuk da yanıtlarını gerçek nesneler kullanarak verir. Yap basamağı çocukların birbirleriyle ve öğretmenle aralarında yakınlık kurmalarına yardımcı olur. Çocuğun gruba katılımını sağlamak için kullanılan etkili bir yoldur. Yap yap, yap basamağının tablosunu hatırlayalım. Yap yap, öğretmen yap, öğrenci yap, öğretmen yap, öğrenci göster, öğrenci, öğretmen yap, öğrenci söyle, öğretmen yap, öğrenci yaz. Göster basamağına geldiğimizde göster basamağında öğretmen çocuğa görsel bir uyaran verir ve çocuktan doğru tepki vermesini bekler. Öğretmen uyarıcıları çocuğun göreceği şekilde öğrenciye sunar. Öğretmen tabloyu tekrar görelim. Öğretmen gösterir, çocuk yapar. Öğretmen gösterir, öğrenci gösterir. Öğretmen gösterir, öğrenci söyler. Öğretmen gösterir, öğrenci yazar. Söyle basamağına geldiğimizde söyle basamağında öğretmen çocuğa sembolik uyaran, uyaranı sözlü olarak verir ve çocuktan da doğru tepki vermesini bekler. Tabloya bakalım. Söyle tablosunda öğretmen söyler, çocuk yapar. Öğretmen söyler, çocuk gösterir. Öğretmen söyler, çocuk söyler. Öğretmen söyler, çocuk yazar. Yaz basamağına geldiğimizde ise yaz basamağında öğretmen çocuğa sembolik uyaranı yazılı olarak verir ve çocuktan da doğru tepki vermesini bekler. Öğretmen yazar, çocuk yapar. Öğretmen yazar, çocuk gösterir. Öğretmen yazar, çocuk söyler. Öğretmen yazar, çocuk yazar.
Basamaklandırılmış yönteme göre oluşturulmuş toplama işlemiyle ilgili bir örnek yapalım isterseniz arkadaşlar. Yap basamağıyla başlıyoruz. Az önceki tabloyu unutmadan bir e, matematik dersinde basamaklandırılmış öğretim yöntemiyle neler yapılabilir isterseniz hep beraber bakalım. Birinci basamağımız neydi? Yapta öğretmen yapar, çocuk yapar. Yani yap yap. Öğretmenin birinci kümeye tane, ikinci kümeye işte üç tane, ikinci kümeye dört tane nesne koyduğunu koyduğu ve söylediği kümelere bakarak öğrenci iki kümenin toplamı kadar nesne alır. Tekrar ediyorum. Öğretmenin birinci kümeye üç tane koyduğu, ikinci kümeye dört tane nesne koyduğu ve söylediği kümelere bakarak <clears throat> bakarak öğrenci iki kümenin toplamı kadar nesne alır. Birinci kümede üç, ikinci kümede dört tane nesnemiz var. Öğretmen bakıyor ve koyuyor bu nesneleri yerine. Yani bire üç, ikiye dört koyuyor. Öğrenci iki kümenin toplamı kadar nesneyi alıyor ve yap yap basamağı gerçekleşiyor. Yap göstere geçelim. Unutmayın, yap basamağının ilk basamakları öğretmene ait. Yani öğretmen sürekli yapıyor. İkinciler öğrenciye ait. Öğretmen birinci kümeye iki tane, ikinci kümeye üç tane nesne koyuyor ve söylediği kümelere bakarak öğrencinin önündeki resimli kartlar arasından iki nesne kümesinin toplamını ifade eden resimli kartı göstermesini bekliyor. Yani şöyle yapıyor. Birinci kümede iki, ikinci kümede üç tane nesne koyuyor öğretmen iki, e, ve söylediği, yani koyduğu nesneyi bu nesne, nesne kümelerine bakarak öğrenciye söylüyor ve koyuyor. Ondan sonra da öğrenciden önündeki resimli kartlar arasından iki nesnenin kümesinin toplamı kadar olanı ifade eden resimli kartı göstermesini bekliyor. Yap göster basamağında gösterde daha çok resimli kartları tercih ettiğimizi unutmayın arkadaşlar. Yap söyleye geldiğimizde yap öğretmenin, söyle öğrencinin. Öğretmen birinci kümeye beş tane, ikinci kümeye dört tane nesne koyuyor ve bu kümelere bakarak öğrencinin iki kümenin toplamının kaç olduğunu söylemesini bekliyor ve öğrenci söylediğinde yap söyle gerçekleşiyor. Yap yazda öğretmenin birinci kümeye beş tane, ikinci kümeye iki tane nesne koyduğunu görüyoruz. Öğretmen koyuyor ve söylüyor ve ona bakarak, koyup söyle, söylediği nesnelere bakarak öğrencinin iki kümedeki nesnelerin toplamını rakamla yazmasını bekliyor. Yani öğrenci yedi yazdığında öğretmen yap yaz basamağını geçmiş oluyor. Daha sonrasında tabloda da, önceki tablolarda da gördüğünüz gibi, yani şurada gördüğünüz gibi yaptan sonra göstere geçiyoruz.
Göster basamağında yine ilk basamaklar öğretmenin, yani öğretmen bu basamakta sürekli yapacak. Öğrenci yap, göster, söyle ve yazı sırayla takip edecek. Öğretmenin gösterdiği ve söylediği toplamları on olan iki nesne kümesinin resimli kartına bakarak öğrenci resimli karttaki nesne sayısı kadar gerçek nesneyi alıyor. Öğretmen gösteriyor ve söylüyor. Toplamları on olan iki nesne kümesinin resimli kartına bakıyor. Gösterle ilgili herhangi bir şey yaptığınızda kullanacağınız materyal resimli kartlar olacak arkadaşlar. Öğretmen resimli kartlara toplamları on olan iki nesnelik resimli karta bakıyor ve söylüyor ve öğrencinin gerçek nesneler arasından öğretmenin söylediği ve gösterdiği kadar olan nesneyi almasını bekliyor. Göster yap basamağı gerçekleşiyor. Göster gösterde öğretmenin gösterdiği ve söylediği toplamları on olan iki nesne kümesinin resimli kartına bakarak öğrenci önündeki resimli kartlar arasından iki nesne kümesinin toplamını ifade eden resimli kartı göstermesini istiyor. Demiştim ki göster olduğunda resimli kartlar kullanıyoruz. Göster göster olduğunda iki tarafta da resimli kartların olacağını unutmayın arkadaşlar. Göster söyle de öğretmen gösterdiği ve söylediği toplamları on olan iki nesne kümesinin resimli kartına bakıyor ve öğrencinin iki kümenin toplamının on olduğunu söylemesini istiyor. Öğretmen resimli kartların toplamlarının on olduğunu söylüyor ve gösteriyor. Sonra da öğrencinin bunların toplamının kaç ettiğini söylemesini, resimli yine resimli karta bakarak söylemesini bekliyor. Öğrenci söylediğinde göster söyle bitmiş oluyor. Göster yaz basamağına geldiğimizde yine bir göster olduğu için öğretmen resimli kart kullanacak ve öğrenci yazacak. Öğretmen gösterdiği ve söylediği toplamları on olan iki nesne kümesinin resimli kartına bakarak öğrenciden iki kümenin toplamını rakamla yazmasını bekliyor ve öğrenci yazdığında aşama son bulmuş oluyor. Daha sonra söyleye geçiyoruz. Tablodan da hatırlayacaksınız. Yap, göster, söyle ve yaz geliyordu. Söyleye geçtik. Yine ilk kısım tamamen öğretmenin. Öğretmen söyleyecek, söyleyecek ve söyleyecek. Öğrenci yapacak, gösterecek, söyleyecek ve yazacak. Öğretmenin söylediği üç, üç daha kaç eder? Toplama işleminin sonucunu sonucu kadar gerçek nesne almasını isteyecek öğretmen. Öğret, öğren, öğrenciden öğretmen diyecekti üç, üç daha kaç eder? Öğrenci gerçek nesneler arasından yap basamağı olduğu için şu an gerçek nesneler arasından altı tane nesneyi aldığında aşama geçilmiş olacak. Öğretmen söyleyecek, öğrenci gösterecek. Gösterde unutmayalım.
Kartlar, resimli kartlar kullanıyoruz. Öğretmen söylediği üç, üç daha kaç eder? Toplama işleminin sonucunu önündeki resimli kartlar arasından gösterecek çocuk. Yani toplama işleminin sonucunun altı olduğu kartı çocuk gösterdiğinde söyle ve göster gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Söyle söyle de öğretmen söyleyecek ve çocuk söyleyecek. Öğretmenin söylediği üç, üç daha kaç eder? Toplama işleminin sonucunun altı olduğunu söylediğinde çocuk aşama geçilmiş olacak. Söyle yaza geldiğimizde öğretmen söyleyecek, çocuk yazacak. Öğretmenin söylediği üç, üç daha kaç eder? Toplama işleminin sonucunu çocuk rakamla yazdığında aşama geçilmiş olur. Buradaki bildirimlerimizi şöyle kullanacağız. Örneğin söyle yazda öğretmen üç, üç daha altı eder diyecek. Sonrasında üç, üç daha kaç eder? Defterine yaz ya da kağıdına yaz ya da tahtaya yaz dediğinde çocuk doğru sonucu yazdığında, rakamla yazdığında aşama geçilmiş olacak. En son basamak olan yaza geldiğimizde öğretmen sürekli yazacak, öğrenci yapacak, gösterecek, söyleyecek ve yazacak. Öğretmenin yazdığı toplama işlemine bakarak toplama işleminin sonucu kadar gerçek nesne alır. Öğretmen önündeki kağıda, deftere veya tahtaya toplama işlemini yazacak. Öğrenci işlemin sonucu kadar gerçek nesneyi önündeki nesneler arasından alacak ve yap yaz basamağı gerçekleşecek. Bildirimi ben önümdeki kağıda, tahtaya, deftere toplama işlemini üç artı üçü yazdım. Sen de önündeki nesnelerden toplama işleminin sonucu kadar al diyecek. Öğrenci aldığında basamak gerçekleşmiş olacak. Yaz gösterde öğretmenin yazdığı toplama işlemine bakarak öğrenci önündeki resimli kartlar arasından toplama işleminin sonucu sonucunu ifade eden resim kartını gösterecek. Gösterde unutmuyoruz arkadaşlar. Gösterde tamamen resimli kartlara odaklı bir şey yapıyoruz. Öğretmen bu basamakta toplama işlemini yazacak. Öğrenci önündeki resimli kartlardan öğretmenin yazdığı toplama işlemine bakarak toplama işleminin sonucunu ifade eden kartı gösterecek. Yaz söyleye geldiğimizde öğretmenin yazdığı toplama işlemine bakarak öğrenci toplama işleminin sonucunun on olduğunu söyleyecek. Öğrenci, öğretmen, çok pardon, öğretmen kağıda, tahtaya veya deftere toplama işlemini yazacak. Öğrenci toplama işlemine bakacak ve sonucunun kaç olduğunu söyleyecek. Yaz yazda öğretmenin yazdığı toplama işlemine bakarak öğrenci toplama işleminin sonucunu rakamla yazacak. Öğretmen deftere, tahtaya veya kağıda işlemi yazacak. Öğrenci toplama işlemine bakarak sonucunu rakamla yazacak. Buradaki bildirimlerimizde ben yazdım, sen de yaz. Ben yazdım, sen de sonucunun kaç olduğunu söyle. Ben yazdım, ben işlemi yazdım. Sen de önündeki resimli kartlar arasından toplama işleminin sonucunu olduğu kartı göster. Ben yazdım, ben toplama işlemini yazdım. Sen de bu toplama işlemine bakarak toplama işleminin sonucu kadar gerçek nesne al diyecek öğretmen. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.